Evet, merhaba arkadaşlar. 4. üniteyle 6. sınıf matematik bölüm matematik dersinde tekrar birlikteyiz. Şimdi ne işliyoruz? 4. ünitenin 2. ve 3. bölümünü işleyeceğiz. İlk önce 2. bölümle başlıyoruz. Veri işleme. Ne demekmiş veri işleme? Neler öğreneceğiz? İki veri grubunu karşılaştırmayı gerektiren uygun soruları soracağız. Uygun veri grubunu elde etmeye çalışacağız. Uygun sorular, uygun veri grubu. İki gruba ait hadi verileri bulduk. Sıklık tablosu ve sütun grafiği ile göstermeyi öğreneceğiz. Şimdi bakalım. Veri toplama ve değerlendirme. Daha önce istatistik diye bir şey duydunuz mu bilmiyorum ama istatistik diye bir bilim dalımız var ve o bilim dalı çeşitli alanlarda bilimsel yöntemler kullanılarak elde edilen bilgileri sayısal olarak ifade etmeye çalışıyormuş. Yani aslında hani nüfus sayımları yapılıyor, işte ağaçların türleriyle ilgili sürekli Google'da ya da orada burada aradığınızda bir sürü bilgiler buluyorsunuz. İşte o bilgilerin hepsine, sayılarla ifade edilen o bilgilerin hepsine aslında biz bir istatistik diyoruz. Yani bir veri toplama durumu var. Ne yapıyor veri toplanınca? Verileri toplanınca önceki yıllarla, daha sonraki önceki yıllarla ilgili bilgi elde edip önümüzdeki yıllarla ilgili neler olabileceğini bilgisini veriyor bize. Şimdi daha sonra ne diyoruz? Bir konuyla ilgili araştırma yapmak için öncelikle konuyla ilgili ihtiyaç duyulan verilerin toplanabileceği araştırma soruları üretilmeli. Yani diyor ki doğru soruları sorun. Mesela doğru soruları sorun dedikten sonra hemen soru soralım. Verilen veri gruplarıyla iki grubu karşılaştırmaya yönelik araştırma soruları üretiniz. Peki üretelim. Şimdi veri grubumuz kızlar ve erkeklermiş. Burada baz alacağımız değişken de cinsiyetmiş. Yani şimdi düşüneceğiz. Diyeceğiz ki kızlar ve erkekler arasında bir veri grubu oluşturmak istesek, onlarla ilgili bir istatistik toplamak istesek ne sorarız mesela? Mesela en sevdikleri renkleri sorabiliriz. En sevdikleri renkler. Çünkü cinsiyete göre farklılık gösterebilir. En sevdikleri hayvanları da sorabiliriz mesela. Bu da cinsiyete göre farklılık gösterir. Peki en sevdikleri dersleri sorabiliriz. <coughs> Pardon. Dersler. Bir de ne sorabiliriz? Şimdiye kadar gezdikleri ülkeler. Şimdiye kadar gezdikleri ülkeler. Madem onlarla ilgili bilgi sahibi olmak istiyoruz, böyle sorular sorabiliriz. Peki sadece bunları mı sorabiliriz? Hayır, istediğinizi sorabilirsiniz. <clears throat> Şimdi veri grubumuz 5. ve 6. sınıflar. Değişkenimiz, yani bu anlamda baz alacağımız şey ne? Sınıf seviyesi. Peki mesela ne sorabilirim burada?
Ders çalışma sürelerini sorabiliriz. Ders çalışma süreleri. Aynı şekilde uyku sürelerini sorabiliriz. Bunlar birbirleriyle süreleri bağlantılıdır tabii ki de. Daha sonra en sevilen dersleri sorabiliriz yine. En sevilen dersler fark eder çünkü. Başka son bir soru daha bulalım onlarla ilgili. Mesela boy ortalamalarını sorabiliriz. Boy ortalaması. Neden? Çünkü 5. ve 6. sınıf arasında genellikle boy farkı olur. O boy farkı ile ilgili bize ne yapar? Bilgi verir. Şimdi iki veri grubuna ait değişimleri karşılaştırırken genellikle ne kullanıyormuşuz? Sütun grafiği kullanıyoruz. Grafiği çizerken neye dikkat edeceğiz? Birincisi açıklayıcı başlıklar vereceğiz. İkincisi eksenleri doğru isimlendireceğiz. Üçüncüsü eksenleri eşit aralıklarla ayıracağız. Ve sonuncu da veri gruplarını bir eksene, sıklıkları başka bir eksene. Ya hani sıklık sıklık diyoruz ama nedir bu sıklık? Sıklık aslında o işte gruba dair elde ettiğiniz sayı değeri aslında. Siz daha önce bunu hep tablolarda falan gördünüz. Hani size mesela bir tablo verilse şurada işte buraya 9A, 9, hani 6A diyelim, hadi 6A sınıfı, burası 6B sınıfı desek, burası kızlar, burası erkekler desek, 7 desek, 15 desek, 10 desek, 12 desek. İşte sıklık tablosu dediğimiz şey bu aslında. Size verilen verileri bir tabloda ifade ettiğinizde yine bir tarafa yani içinin ortasına değerleri, bir tarafa bir bilgiyi, diğer tarafa başka bir bilgiyi yazarak onu böyle derleyip toplayıp görüntüsü daha anlaşılır hale getirmek aslında sıklık tablosu dediğimiz şey. Mesela bu ne? Bu bir sütun grafiği. Peki sütun grafiği vermişiz ama tabii sütun grafiğini çok kocaman çizdiğimiz için soru buraya sığmamış. Şimdi önce soruyu okuyalım, sütun grafiğine tekrar geri dönelim. Şimdi diyor ki grafikte X şehrinde yapılan bir sokak anketinde verilen cevaplar bulunmaktadır. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayalım. Şimdi ankete kaç kişi katılmış? En çok dinlenen müzik türü neymiş? En az dinlenen müzik türü neymiş? Müzik değil zaten o, değil mi? Şimdi yani insanlara, kadınlara ve erkeklere hangi müzik türünü dinlediğini sormuşlar. Onlar da cevap vermişler. Peki Türkçe rap dinleyenler, buraya bakıyoruz. Bu yatay olan da X, T, yani buna daha sonra X ekseni diyeceksiniz. Biraz daha 1-2 sene sonra buraya Y ekseni diyeceksiniz. Bu da kişi sayısı olacak olarak verilmiş. Peki her zaman böyle mi olmalı? Hayır.
Bunlar yer değişir mi? Yer değişir. Ama yer değişince de sütunlar böyle yan döner arkadaşlar. Yan dönünce o zaman yani aslında şöyle gibi düşünün ama böyle durmaz tabii sütun. Bu tarafa doğru böyle yansıması alınır gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ne yapmış? Türkçe rap dinleyen. Türkçe rap. Kadın, erkek. Buna uygun tablo yapıyorum size bakın. Kaç tane kadın var? 5. Pembeler kadınları gösteriyormuş. Kaç tane erkek var? 10. Peki yabancı dinleyenler? Yabancı. Kaç tane? 25 tane kadın, 20 tane erkek var. Pop dinleyenler. Herkes popçu. 50 tane kadın, 30 tane erkek var. Arabesk dinleyenler 5 kadın, 5 erkekmiş. İşte buna, şu yaptığımız şeye sıklık tablosu deniyor. Sadece düzgün çerçeveler çizdiğinizde karşınıza daha net geliyor. Şimdi buradan itibaren sıklık tablomuz yardımıyla bakalım ankete kaç kişi katılmış. Şimdi burada bakın ilk satırda şurada rap dinleyen 15 kişi, yabancı müzik dinleyen 45 kişi, pop dinleyen 80, arabesk dinleyen de 10 kişi olmuş. Bu ikisi 60 yaptı, 140 yaptı, 150 kişi katılmış. Fena değil. En çok dinlenen müzik türünü sormuşlar. Toplamda burada 15 kişi var. Bakın burada 45 kişi var. Bakın burada 80. Burada da 10 kişi var. En çok dinlenen hangisi olmuş? Pop. Peki en az dinlenen zavallı arabesk müziği en az dinlenmiş. Arabesk. Hangi şehirmiş bu acaba bilemiyoruz tabii. Şimdi ilk bölümü bu kadar kısa, size bu anlamda bilgiler, sorular sordurtan, aslında daha önce bildiğiniz şeyleri tek bir yerde derleyip toplayan bir bölüm. Şimdi daha çok belki yeni gelecek olan 3. bölüm, yani veri analizi. Tamam, topladın verileri diyor sana bu bölüm. Ama onları nasıl analiz edeceksin? Buradan nasıl yorumlayacaksın sen onları? Şimdi burada neler yapıyormuş yorumlamamıza yardımcı olmak için? Birincisini öğrenecekmişiz. Açıklık diye bir şey öğrenecekmişiz. Sonra ne yapacakmışız? Aritmetik ortalama öğrenecekmişiz. Daha sonra hem öğrendin madem, öğrenip sana verilen veri grubunu nasıl yorumlayacağını görecekmişiz. Şimdi geldik. Neymiş açıklık? Bir veri grubundaki en büyük değerle en küçük değer arasındaki farkmış açıklık. Yani sana verilen bir veri grubundaki açıklığı bulmak istiyorsan bu ne demek biliyor musun? Hangi iki uç arasında yayılmış sana verilen veriler, onu bilmek istiyorsan En büyük değerden en küçük değeri çıkar diyor. Açıklık veriler arasındaki farklılaşmanın, yani kararlılık ve istikrarın fazla ya da az olduğu ile ilgili bilgi verir. Ne demek bu biliyor musunuz? İlerleyen bölümde bakacağız. Açıklığın küçük olması, mümkünse minicik sıfıra yakın olması, orada farklı gruplardan ya da farklı dengelerden veri ya da denek mi diyelim, insan ya da neyi araştırıyorsak o olmadığını gösterir bize. Yani herkes birbirine ya da her veri birbirine çok yakın, çok uyumlu demektir bizim için. Yani açıklığın küçük olması her zaman bizim için avantaj. Şimdi diyor ki aşağıdaki veri gruplarının açıklığını ispatlayınız, hesaplayınız. İspatlamak da neymiş canım? Şimdi maviye maviyle yazınca çok da farklıymış gibi olmuyor. Evet. Şimdi ne dedik? En büyük değer ve en küçük değer. O zaman en büyük değer eksi en küçük değer 41'miş birinci veri grubumuzun açıklığı. İkinci veri grubumuzda en küçük sanıyorum 9, en büyük 100, 100 eksi 9'dan 91. Oo, sabit her şey. Bakın herkes hepsi birbirinin aynısı. 1 eksi 1, 0, açıklık 0. Size deseler ki hangisi daha istikrarlı? Bu. Bakın 10, 28 çıkmış. 9 aşağı inmiş. 46 kocaman fırlamış. 25 biraz düşmüş. 100 olmuş. Ne kadar da dengesiz. Açıklık ne kadar yüksekse risk o kadar fazla. Şimdi aritmetik ortalama ne? Aritmetik ortalamada hani siz sınavlarınızın, sözlülerinizin ortalamalarını alıyorsunuz ya, kaç tane sınav olduysanız alıp hepsini topluyorsunuz. Sonra sınav adedine bölüyorsunuz. Aslında aritmetik ortalama hesaplıyorsunuz. Ne diyor? Verilen verilerin toplamının veri adedine bölünmesiyle elde ediliyor. Yani size verilen sayıları topluyorsunuz. Sonra kaç tane sayı topladıysanız onlara bölüyorsunuz. Mesela diyor ki Ali'nin matematik dersinden yapılan sınavlardan aldığı notlar 70, 60 ve 90'dır. Bu üç sınavın ortalaması kaçtır? Aritmetik ortalama için ben hep AO yazacağım. Aritmetik ortalama, hani baş harflerini kullanacağım. Kaç tane sınav yapmış Ali'ye öğretmeni? 3 tane. Üçünü topladım. Ne yaptım? Veri toplamı bölü veri adedi. Topladık. 130 ne yaptı? 150, 220 mi yaptı? Ay, 220'yi 3'e böldüğümüzde aritmetik ortalama her zaman tam mı çıkmak zorunda? Hayır, her zaman tam çıkmak zorunda değil. Mesela burada çıkmadı. 73.333 diye giden bir sayı çıktı. Yani yaklaşık olarak biz buna yaklaşık diyebiliriz. Yaklaşık Ne diyelim? 73 diyelim ya da alalım bunu. Atıyorum Ali'nin sınav notunu azıcık değiştirelim. Bunu 60 değil şöyle 62 yapalım. Yeni haliyle 70 artı 62 artı 90 bölü 3 olsun. Bu da 222 bölü 3 olsun. Bu da 74 yapsın mesela. Evet, şimdi bakalım bir sonraki soruya. 6 tane arkadaşın yaş ortalaması 15'miş. Çok iyi. Bu arkadaşların 4'ünün yaşları 10, 12, 15, 13 ve 15'miş. Geri kalanların yaş ortalaması kaçtır diye soruyor. Şimdi biz geri kalanları hiç bilmiyoruz değil mi arkadaşlar? Ve 4 tanesini yazalım. 10, 12, 13, 15. Şimdi bizim burada 2 tane daha arkada, yani bunlar çarpı attım aslında, hani x koymadım cebirsel ifadedeki gibi düşünmeyin. Ya da x'e y diyelim. Kafanızı karıştırmayalım. Şimdi ben bunların yaş ortalamalarını biliyorum. Hemen kenara geçiyorum. Hafızamı tazeliyorum. Neydi aritmetik ortalama? Veri toplamı, veri toplamı bölü veri adediydi değil mi? Veri A, A, D, D. Yazamadım. Şimdi soru bana aritmetik ortalamayı vermiş. Yani diyor ki bak bu altısının ortalamasını ben verdim sana 15 diyor. Peki 15 dedim. Kaç tane veri adedim var benim burada? 6 tane dedim. Daha sonra verilerin toplamı. Tamam, toplayalım. Topluyoruz şimdi. 10, 12 daha 22, 13 daha 35, 15 daha 50 artı x artı y. Buradan gelen sayıyı almışım, 6'ya bölmüşüm ve sonuç 15 çıkmış. Şimdi düşünüyorum, ters işlemle ben aslında bunu bulabilirim değil mi? Bir sayıyı 6'ya böldüğümde sonuç 15 çıkıyorsa o zaman o sayıyı bulmak için ne yaparım? 15 ile 6'yı çarparım tabii ki de. 50 artı x artı y. Bunun ikisini çarptık, 90 geldi. Şimdi diyor ki 90 ile bir şeyleri toplamışsın. Pardon, 50 ile bir şeyleri toplamışsın ve 90 yapmış. O zaman buranın 40 olması gerekiyor değil mi? Şimdi geldim. Bu ikisinin yaş ortalamasını soruyor bana. Şimdi ben normalde bu ikisinin yaş ortalamasını nasıl bulurum? Alırım, toplarım onları. İki tane sayı topladığım için de 2'ye bölerim. Peki. Toplamlarını buldum ben burada. Kafa yordum buna. 40. İki tane oldukları için de 2'ye böldüm. 40 bölü 2'den onların yaş ortalaması neymiş? 20'ymiş diyoruz.
Şimdi buna bakalım. Şimdi bir market 5 ay boyunca gelen müşteri sayısı bir markete 5 ay boyunca gelen müşteri sayısı aşağıda verilmiş. Saymışlar yani. Buna göre diyor ilk 5 ayda ortalama müşteri sayısı kaçtır? Peki bulalım. Ne yapıyorum? 5 aydaki ortalamayı bulabilmek için hepsini toplayıp 5'e bölüyorum. 70, 60, 42, 38, 50 bölü 5. Şimdi geldim. 130, 80 daha 210, değil mi? 50 daha 260 bölü 5. 260'ı aldım, 5'e böldüm. 52 geldi. Yani her ay ortalama, yani kesin değil gitmiş gelmiş ama eşit gelselerdi 52 kişi gelecekti bu markete. Diyor ki soruda size, hadi 6. ay kaç kişi gelirse ortalama değişmez. Bir veri grubuna ortalaması kadar, yani ortalamaya eşit bir veri koyarsanız aritmetik ortalamayı asla değiştirmez. Bu durumda 6. ayda ortalamadaki kişi sayısı kadar müşteri gelmesi, yani 52 müşteri gelmesi ne yapmaz? Bizim ortalamamızı değiştirmez. Tabii biz bunu neyle de bulabilirdik? Cebirsel ifade kullanarak da bulabilirdik. Bakalım ki arkada hemen bunun notunu da vermişiz. Bir gruba eklenen ya da gruptan çıkarılan demişiz. Veri değeri ortalamaya eşitse, burası önemli. Ortalama değişmez. Yani aritmetik ortalamadan bahsediyoruz, ortalama dediğimiz şey o. Ortalama değişmez arkadaşlar. Ama bir veri grubuna aritmetik ortalamadan küçük bir veri eklerseniz ortalama düşer. Düşmekten kastı küçülür. Azalır yani. Ortalamadan büyük, aritmetik ortalamadan büyük bir veri grubu eklerseniz ortalama büyür. Yani artar. Dikkat edelim bunlara. Dikkat etmekte fayda var. Şimdi bakalım. 15, 7, 9, 18 A verilerinin açıklığı 12 ise A'nın alabileceği en büyük, en küçük değerleri bulalım. Tamam, bulalım. Şimdi eğer A, şimdi ilk önce açıklığı hatırlayalım. Neydi açıklık? Açıklık en büyük değer eksi en küçük değerdi. Şimdi diyorum ki eğer A, işte burada şu haliyle A olmasaydı en küçük 7, en büyük 18'di. A 7 ile 18 arasında bir şeyse zaten açıklık hesaplamak için A'ya ihtiyacım yok.
Ve bu ikisini kullanarak baktığımız zaman 18'den 7'yi çıkarttığınızda açıklık 11 çıkıyor. Demek ki A ya en büyük ya da A en küçük olmak zorunda ki açıklığı etkilemiş olan o olabilsin. Şimdi geldim. Eğer A en büyükse bu durumda bizim en küçük değerimiz 7 olacak. O zaman A eksi 7'nin 12 olduğunu biliyorum ben. Peki hangi sayıdan 7'yi çıkarırsam sonuç 12 çıkar? 19'u değil mi? Şimdi peki eğer A en küçükse, peki şimdi bu durumda A en küçükse o zaman en büyük sayımız 18 olacak. O zaman 18'den A'yı çıkarttığımda 12 bulmam gerekecek. Peki o zaman 18'den ne çıkarırsam 12 gelir? 6 çıkarırsam 12 gelir diyorum. Şimdi bakalım. Diyor ki yukarıda verilen veri gruplarını veriler arasındaki farklılaşmanın en fazla olduğu gruptan en az olduğu gruba doğru sıralayın. Şimdi arkadaşlar bir veri grubunun farklılaşmanın az olması için açıklığının küçük, küçük, aritmetik ortalamasının büyük olması lazım. Şimdi bakın buradaki açıklık 17, buradaki açıklık 3, buradaki açıklık 9, buradaki açıklık zaten 15. Zaten açıklık anlamında baktığımda bile arada ciddi farklar var. Ortalamayı kontrol etmeden bile bu yorumu yaparım. O zaman farklılaşmanın en fazla olduğu grup birinci grup, daha sonra dördüncü grup, sonra üçüncü grup, sonra da ikinci gruptur diyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu video ile birlikte dördüncü ünitemizi de bitirmiş olduk. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi ve bir sonraki videomuzu da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.